Çok güzel girdi. Komple tozu üstüne <laughs> aldı.
Yapacak bir şey yok. Sileriz.
Hemen atıvereyim de su zaten. Baksana leş gibi olmuş ya. Hiç mi kalmaz üstünde şey. Wax. Bayağı az kalmış onun ya.
Onu bitirelim. Evde var bir tane daha.
Bak bak. Bunu çek gel.
Çekiyor mu biz? Benim zaten tabii canım pov videosunda var ki bu.
Çekiyorum şu an. Ha tamam. Bak şey, Wax and Dry'ın olayı bu bak.
İşte hidrofobik tam çekiyor işte.
Şuraya sıkayım abi bak. Hidrofobiklik sıfır.
Değil mi?
Görüyor musun?
Yani pov videosunda dikkatli bakan varsa görmesi lazım.
Bayağı iyi ya.
Ha?
Katlayıver ya. Çok şey yapmana gerek yok.
Hı. Anladım. Şimdi sen bunu para verip yıkattın mı?
Hayır.
Ha.
Kendim yıkadım.
<laughs> Ha.
Üç kere yıkadım ama. <laughs> Burası tam. Bir ilk yıkadım iki suyla.
<laughs> Gaz kokuyor burada ya.
Sabunladım. Aynen.
Şey mi, LPG şey mi var?
LPG şey. Bir yıkadım iki suyla. Bir sabunladım. Sonra iki suyla bir daha yıkadım. Sonra bir su daha aldım orada. Adamın aynasının altına çarptı.
Ha, bence verilmiş sadakan varmış hacı abi.
Yani
<laughs> Bana sorarsan sığırlık da işte Ankara'da kimse sağ aynasına bakmaz abi, güvenmeyeceksin.
son nokta. Sol aynasına, sol.
Sol, sağ hiç.
En sol şeride çıktı.
Daha sonra Ankara'da aynaya bakmazlar abi. Ona hesaplayacaksın.
Öğrendik. <laughs>
Ha. Yani zor yoldan.
Ne yapalım?
Ben biliyorum. O yüzden ben geri geri durur.
Yo ben de biliyordum da hani girdiydi herif sonra bir daha çıkmaz diye düşündüm.
Güvenmeyeceksin abi. Yok abi. Ankara'da milletin aynasını bakacağını hiç düşünme.
Öyle değil.
Bakmazlar çünkü.
Aynen.
Kolaylık yok. İyi tamam, size hayırlı işler o zaman dedim.
Almayayım ya.
Almadım lan, ne alacağım? Aldım hemen. Bak dedim.
Aynen. Orada veriverseydin siparişini.
Şimdi dedim 30 saniye sonra alacağım dedim. Aynen öyle yaptım. Gösterdim bak. Al, zaten sepette ürün.
Ha.
Dedim abi bak 30 saniye sonra ben bunu alıyorum dedim. Veriyorsunuz mu? Yok dedi. İyi dedim, sen bilirsin.
İyi hadi selamünaleyküm desin.
Sen bilirsin abi dedim.
<laughs>
Yani cash para vereceğim.
Ya ama.
E tamam yeter.
Ha ben temizledim.
Benden bu kadar.
Senin bezi bozmadan.
Yo, bu bez yıkanacak oldu. İşte benimkini ne yapsak ki?
Şey, ben yıkarım.
Ya yıkarız da. Yani kötü. Hani uğraşmasak mı ki?
Ya ben uğraşırım ya.
Gerek var mı ki? Çünkü yarın
O zaten uğraşacağım ya. Yok ya tuzu iyisin ya. Yok sıkma onu.
buna jantlara sıkayım sadece.
Sıkma ya, o da bozmasın.
Yok, bu çalışması lazım ya bunun.
Ha tamam.
Hı. Şey alsana. Plastik parlatıcı var orada.
Var var, bende de var.
Tamam.
En son kurusunu öyle yapacağım.
Tamam.
Beraber yaparız ikisini.
Bunu
Şükür ya.
baksana içeriye almıyor Mercedes ya.
O çok güzel.
Baksana sildiğim gibi duruyor.
Tam tontik büyümüş. <laughs> Şu kadardı bu. Şöyle.
Buranın köpeği mi?
Ha buranın. Çok tatlı ya maşallah. Buranın şeyi de böyle, köpeği de ben hep burada yıkıyorum ya.
Hmm.
Şu kadar el kadardı.
<laughs> Merhaba.
Destekleyeyim mi? <laughs>
Oh. Hocam Afyon'a gelince Afyon'un ev ekmeği, Afyon'un haşhaşlı ekmeği, sucuk, tulum, her şey Afyon'dan alıyoruz. Ne yapalım? Ankara'da güzelini bulamıyoruz.
Şey konusunda bir tavsiye verelim de.
Verelim.
Şimdi patatesli ekmek alıyorlar Afyon'dan gelenler geçenler. Hocam patatesli ekmeği böyle böldüğünüzde yarıya böyle içinde sarı sarı patates tanesi görmeniz lazım.
Patates tanelerini görmeniz lazım. Bir de bu bak bu şey, bu mahalle fırını bu bak.
Heh. Böyle olması lazım.
Böyle olması lazım.
Yoldan almayın hocam. Şehir içinden alın.
Altında yanık yoksa o şeydir.
Aynen. Çarşı.
Fabrika ekmeğidir.
Çarşı işi. Oh. Temiz oldu.
Bu da yere yakın ya.
Bayağı. Gelişim bayağı güzel ya. <laughs>
Hızlı geldi. Acaba bunları niye kıvırdın böyle?
O yıkansın diye.
Bir onları ayıralım. Bir de şey, ben bir yerleri yıkayayım. At.
Yıkama ya.
Arabanın üstüne sıçrayacak.
Gerek yok.
O zaman sadece lastiklerin oraya. Ver coşkuyu.
Ben ayarlarım ya.
Ver ver. Yok sana vereceğim.
Yok sen kirletme üstünü. Leş gibi oldu.
Sen ve şuraları yapacağım ya. Arabanın üstü.
Ya o zaman üstüne sıçrıyor öyle yapınca.
İşte arabayı yıkamadan yapacağım.
Çıkarıp yapmamız lazım.
Ha.
Boş ver. Hiç gerek yok.
Neyse tamam o zaman iyi hadi.
Ben ayarlarım onu. Hiç boş ver, üstüne sıçrıyor.
Ama hatırım için şuralara tutuver.
Tamam sen nasıl istersen.
Hı. Buraya mı atıyorsun?
Ha.
Yani şöyle. Tamam yeter bu kadar. Benim dediğim buydu. Ha. Şimdi bir dene bakalım Kağan. Dene bir bakalım. Bir de azıcık daha uzaktan tutuver. Çıt çıt yap. İyi. Tamam o olmuyor. Ya da ben şu uzakta yapacağım. Baksana. Sürekli akıyor.
Davlumbazda önemli olan kısım da folyoyu açmayacaksın.
Tamam.
İçeriden tutacak.
Tamam. Alttaki sealant'a baksana be.
Yılan bayağı iyi de.
<laughs> Ya.
Sen yine de geç. Silerken bok gibi çizmeyelim. Onu şey yap, bir yere sabitle abi. Onu bir ıslatayım ben.
Şey yok.
Şey yapacağım ben. Sen dur. Sen videoları koy. Ben de şey videosu yapacağım. Bütçeyle nasıl detay yapılır? <laughs>
<laughs>
Hani şey parasız.
Az bütçeyle.
Benim araba benim evlat zaten artık.
Ha. Bir daha. Tamam.
Olmuş lan. Baksana. Bu şampuanın da özelliği. Şuraya vursana bir. Suyu vur. Kapat şimdi tabancayı. Tabancayı. Bakın işte bu. İşte budur bu. Bak.
Seramik olayı böyle.
Bu işte.
Yani ince silisyum tabaka, seramik değil.
Baksana. Bak bak. Sık sık.
Bak şimdi bir şey göstereceğim. Bizim o wax and dry yapmak için de şöyle yapacaksın abi.
Hı.
Dumanlayacaksın arabayı.
Ha anladım.
Böyle bak.
Anladım anladım. Tabii tabii. Bir de bu var değil mi? Biliyorum ayıp olacak ama.
Nasıl?
Ayıp olacak ama azıcık sıkayım ya.
Ya yok, ben bitiriyorum.
<laughs> Yok yok. Şu bir panele iki fıs yeter.
Dur.
Gerek olmuyor öyle. Direkt hepsini alıyor.
Aynen ya, o öyle.
<laughs> Yeter yeter ya kalsın.
Yok şeylere sıkmıyor.
Ha.
Ağzı şey. Sıkmadığı için. Ben arabayı alınca yiyecek de bu arada.
Bu bez manyak ya.
Ya bu bezler de ilk aldığımda çok süper de.
<laughs> Yok işte çok zevkli ya. Aynen, inşallah böyle gider. Bu bir yıkandı, kurulandı. Kurutma makinesine soktum. Yani fazla bozulmadı.
Bu makinesine.
Tabii tabii. Kurutma makinesine.
Bence sokma bir daha.
Yo baksana hiç özelliği gitmemiş.
Ne bileyim. Onlara para harcıyor. Oldu. <laughs>
Her şeyde araba değil hocam. Yani biz video çekiyoruz da her şeyde araba değil sonuçta.
Ama sevdiğimiz bir şey ama
Seviyoruz ama her şey değil yani.
araba değil sonuçta.
Sıkayım ben şunu.
Abi mesela imkanım olsa ben her şey araba olur. <laughs> Çok da güzel olur.
Tamam mı?
Tamam mı? <laughs>
Herkesin hayatında kimse karışamaz.
Ya ben şeye çok ayar oluyorum. Hayatında bir kere kendi arabasını yıkamamış adam kalkıyor, o öyle yıkanmaz, o oraya sürülmez, o şöyle yapılmaz.
Boş ver.
Ondan önce şu sürülür, bundan sonra bu sürülür. Abi yani keşke sizin dediğiniz gibi <laughs> olsa. Hani herkes böyle süper bilse de hani çok güzel olsa hayat böyle ama değil işte.
Video yapıyorsan ona katlanacaksın ha.
İşte ben gelemiyorum <laughs> bu işlere.
Ben alıştım. Tamam. Ayı gücü.
<laughs> Yok ya, ay gücü değil mi? Daha bu böyle yıkamacı abiler var. Bir sıkıyorlar bezbembeyaz. <laughs>
<laughs> Yok, buradaki profesyonel değil canım. Bizim yıkamacıdaki yalnız bir çılgın.
Yani hem basın
Bak hala atmadım.
bilmiyorum ya.
Bu iyi yapmış ustalar sağ olsun.
Bilmiyorum, ben uzaktan tuttum seninkini ama yani içime sinmedi yani temiz olması. Uzaktan tutmanın bak öyle bir sıkıntısı var. Görüyor musun bak?
Evet kalıyor. Tamam yok ama tamam.
Kalıyor. Kaldığı zaman da beze alırsa o kaldığını daha kötü.
Ya Hacı abi şöyle bir şey var.
Uzaktan yakından tutma işi.
Altına iyi sealant, benim öğrendiğim o abi.
Öyle abi, yapacak bir şey yok.
Altına iyi sealant'lı tuttuğun sürece hiçbir şey olmuyor.
Ya her zaman valet yıkama yapamazsın hani öyle olunca.
Ha ama altındaki sealant iyiyse,
Yine şey olursa
abi hiçbir şey olmuyor. Yanlış mıyız?
tabii ki.
Çok mu şey istiyoruz?
Abi.
Bunları evde olmadı. Yıka, anneme vereyim.
Çıkaralım yukarı da o zaman kurusun.
15 dakika yıkamayla yıkasın. O zaman anahtar sende.
Hı hı. Bakacaksan arabana bin. Değilse kendi verelim ben.
Yo sen götür de senin arabayla girebilir miyim diye bir düşün mü? Girerim.
Girersin ya, niye giremiyorsun?
Ben telefonumu alayım sen.
Kendi arabana bakacaksan uzaktan kullansan. Yoksa ben binerim.
Olur. Senin araba anahtarını rica edeyim.
Ben de seninki.
<laughs> Sen de zaten.
Ben de değil.
Ben de ne diyeyim?
İçinde o zaman.
O zaman öyle. Sen bindin ya oğlum en son.
Ha doğru.
Ha. Benim telefonu ver ver. Bilemez. Herkesin bir popisi var. Sen o şakıl giyinirsin.
Şu çok iyi.
Ay.
Yüce yap Rabbim yaradan. <laughs> Senin şu şekil yaratmış.
Sen o şakıl giyinirsin. Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Tamam mı?
Tamam mı? Hemen.
İyi, biraz su aktı da o suları şey yaparız. Yazılımlı. Oo! <laughs> Boşa çıkıyor iki de ya. Vay arkadaş. Kaan'ın dikkatli kullanması lazım bu arabayı. Kaan da kendi arabasını bir izlesin biraz. Aha! Yetişemiyorum. <laughs> Reis gidiyor ya. Ama Leon da geri kalmadı ha. Sağlam yazılım iyi yani. Vay arkadaş. Abi kardeş kapışmaca. Afyon sokaklarında dolanma. Kedici abi bizi kesti. Ya işte Kaan bak itelemese ben hiçbir güç beni evden çıkarıp arabayı yıkattırmazdı. Artık yaşla mı oluyor bilmiyorum. Yani işte mi çok yoruluyorum acaba bilmiyorum ki. Yani eskisi gibi böyle mesela akşam çıkayım arabayı yıkayayım gücüm mü yok anlamadım ya. Yani böyle bir şeyim canım istemiyor. Halbuki reis de hani fena değil. Yıkanabilir, şey yapılabilir. Geçin abiler. Abi kardeş ayırmayın ha. Yettim. İki de. <laughs> Şaka makinesi olmuş Leon. Tabii çok güzel vites değiştiririm. Kaan iyi sövecek bana. Tabii şattaklanırken reise de arkadan eklemeyelim de.
Kağan araba ıslanmasın diye mi şey yapıyor? Arka tampon ama hafif şey kalmış. Islaklıklar kalmış. Afyon sokakları dar biraz. Ne yapalım? Bak yine ayırdılar abi kardeş ya. Ne? Ben çıktım Allah. Reisin arkası boş. Yettim. Uuu. Çift çıkıştan dumanlarımız çıkıyor. <laughs> Şimdi bu Superb ne yapacak? Beni kesti Superb. Dayı da düz gidecek. Şimdi garajın şeyi bende varmış, tamam. Garajın kumandası yok diyecektim. Yeşil yol. Yeşil yol çocukken hayal kurardık ya. Yeşil yolda güzel bir arabayla gezelim. Çıstak çıstak olsun diye ama tabii büyüyünce <laughs> onlar geçiyor. <laughs> Şimdi efendi efendi yani şey ama tabii eski şey de kalmadı. Bizim çocukluğumuzdaki saf, temiz ve güzel hislerin de yaşandığı bir yerden ziyade daha piyasa bir alan haline geldi. O yüzden şu an hani sessiz sessiz evimize gidelim modundayız. Ama gençken böyle arabamızla yeşil yolda gezelim hisleri olurdu yani. Şeyimiz çok dar. Otopark girişimiz. Şimdi göreceksiniz. Taksici dayı. Bir saniye. Sığır mısın arkadaşım? Sığır mısın? Sığır mısın? Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Baksana abi. Sıfır giriyoruz ya. Yani tamam şey olsun da yerden kazanalım da sıkıntı be abi. Neyse hallettik de şey açık kaldı. Evet, kapımızı da kapattık. Kazasız <laughs> belasız girdik. Heyecan anasını satayım. Taksiciye dur diyorum. Yürüyor.
Serseri, serseri, serseri. Bana da serseri.
Dur ben gireyim dedim. Yürüyor.
Ya o ne yaptı biliyor musun? Muhtemelen buradan kızımız aldı. Artistlik yapıyor.
Lan boş ver, boş ver.
Tak diye açtı kapıyı önüme gelirken. Korna çaldı mı suratıma bakıyor böyle. <laughs> Küçük şehir taksisi öyle.
Neyse şey yapamadım. Buyurun hocam, aman diye alın.
Şey yapıverecektim ya. Geri geliverecektim önüne.
E sen <laughs>
Selamünaleyküm diye. <laughs> İzledim ya çok.
de kendi arabanı izleseydin ya. Ha, iyi mi?
Abi benim araba şeymiş ya. Ateş ediyormuş ya.
Şakil. Senin araba genç arabası oğlum. Ben diyorum sen bana inanmıyorsun ya.
Bildiğin şöyle var ya.
Şakıl ya.
Bildiğin şöyle nasıl ya ben yere yakın dip kapattım ben.
Bir de yere yakın. Yalnız orada sen dip mi kapattın orada? İyi yine yetişebiliyor yani.
Kopmuyor değil mi? Kopmuyor.
İyi kötü ama bu uzadı.
<laughs> Yalnız bak videoya yine laf edecekler BMW'yi gömüyorsun diye. Bugün kırmızı ışıkta duruyordum.
Hı hı.
ESC'yi kapattım komple. Şey kalktım, launch gibi kalktım hani çok hani patenajlı kalktım.
Hı.
Arkamdan da bir tane 520i F10 durmadan ben acı acı kapattım ya, bu da koydu.
Senin 520'ye neredeyse aynı şu an performansın.
Geldi arkama 180'e kadar 3 araba 4 araba açtım. Gelemedi.
Hadi John.
Açtım açtım, bildiğin açtım.
Turboyu kucaklamayalım mı?
Yo yo, Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
<laughs>
Çünkü yani F10 ağır ya.
Neyse. Böyle de bir gün olsun. O zaman selam ver.
F10'u açtım yani.
Biz gidiyoruz oğlum. Üşüdüm ben. Hadi selam ver gençlere.
Tamam. Görüşürüz.
Kardeşlere daha doğrusu.
Şu an ters ışıktayım ama şöyle daha mı iyi görürsünüz beni?
Tamam. Şu an hiçbir ışıkta göremezler hacı. Hadi, hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.